Kartal hoş geldin. Aleykümselam. Nasılsın? İyi misin? YouTube'da sorun mu var? Bir saattir canlı yayın açmaya çalışıyorum. Bir türlü açamadım. Nasılsın? Aleykümselam dedim. Duydun mu? Beyrat, Kartal. <clears throat> Ay. Selam verdi. Kartal gitti. Nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz. Kartal çıktın mı? Kim var? Beğeni yapmayı unutmayın. Bana abla canlı yayın aç diyorlar. Bayram temizliğinden canım çıkıyor. Kimse gelip şey yapmıyor bak. Abla canlı yayın aç diyenler yok ortada. Evet. Yarın Kadir Gecemiz hepimize mübarek olsun. Az kaldı Kadir Gecemiz de sonra 10 Nisan'da bayramın birinci günü. Ben geberiyorum. Bayram namazı 07.04'teymiş İstanbul'da. Kimse yok mu?
Ramazan pidesi yaptım bakın. Frisbee gibi. <laughs> Kimse yokken. <laughs> Ramazan pidesi yaptım. Duvara asacağım ben onu. Bakın. Mayam bayatmış, kabarmadı. <laughs> Kimse yokken diyecekler sonra izleyince Semra kafayı yemiş. <laughs> Kim geldi? Beğeni atmayı unutmayın. Ah Rümeysa. Ben yolacağım o saçını başını Rümeysa. Neredesiniz? Canlı yayın istediniz. Bir saat rotörlü açtım. Lütfen beğeni <laughs> atmayı unutmayın. Kendimle dalga geçiyorum. İkinci denememdeki taze maya güzel oldu. Bakın. Frisbee gibi. Buraya karton koydum ki duvar yağlanmasın diye. Ellerim yağlanmış. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Valla bir saattir canlı yayın açmaya çalışıyorum. Açamadım. Sinir etti beni. En sonunda kapatıyordum. Canlıdan vazgeçiyordum. Ha dedim bugün çok yoruldum diye. Acıdı bana YT herhalde. Canlı yayın açmıyordum. Kimler var çatıda bakayım. Bir selam yazın. Kısa bir canlı açayım dedim ama kimse gelmemiş. Bakın o pidenin tarifini vereceğim size. Kimse yok mu? Bir soda açayım bari. Soda içeyim. Kendime geleyim. Kartal da selam verdi kaçtı. Of, Ceyran'da kaldım herhalde, sırtımı bıçaklıyorlar. Evet, kimler var? Valla canlıyı kapatıp açacağım da bir daha sorun çıkacak diye açmayı düşünmüyorum. Bir 15 dakika durayım. Kim var çatıda? Bir kişi görüyorum. Beğeni yapın lütfen. Kedilerin abisi ben varım. <laughs> Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Kendimle kafa buluyorum. Buzdolabında sakladığım mayanın eseri. Pide yapayım dedim. Pidem şey oldu, frisbee gibi oldu. Kurutup duvara asacağım. Buraya da karton koydum yağlanmasın diye. Ellerim de yağlanmış. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Semra abla ne yapıyor kendi kendine diyorsundur. Ya canlı yayın açamadım.
Cevap burada neden öyle? <laughs> Şey biraz maya eskiydi. Bozulmasın dedim, buzdolabının serin tarafına koydum. <laughs> Ama ikinci yaptığım güzel oldu. Onu da buzluğa attım. <laughs> Frisbee gibi, tövbe yarabbim, kendi kendime gülüyorum. Baksana şey takır takır. Günaha da gireceğim. <laughs> Dedim dur şey göstereyim. Pide tarifi vereceğim Rümeysa. Cevap nerede bakayım? Sen neredesin Rümeysa? Ben de açamadım demişsin ya abla, yazayım dedim bir bak. Kız bir saattir canlı açamadım. Sorun var yazdı. Yumurtaya da ziyandık yani. Buradan böyle bir atacağım, Rümeysa'ya gidecek Maraş'a. Tövbe estağfurullah. Sinirlerim bozuldu. Bir de amma yağlamışım ben. Kediye versem ne olacak? Evin içi yağ içinde olur. Oo, Asif gelmiş. Aleykümselam. <laughs> Kediye ver oynasın. Kedi görünce kaçar onu. Olan susama yumurtayı oldu, yağ oldu. Baksana ellerim yağ içinde kaldı. Duvara da karton koydum ki duvar yağlanmasın diye. Böyle dedim Ramazan şeyi gibi dursun. Lokantalarda var ya şeyler, hazır gıdalar var böyle hani reklam olsun diye. Ben de öyle bir şey yapmış oldum. Yaptım ya ikinciyi. Onu da videosunu atacaktım da. Baktım Rümeysa abla şey aç, canlı aç dedi. Aleykümselam Asif, kusura bakma geç geldim, videosunu attım, oyunu inceliyordum demiş. Yo, ben de yeni açtım. Bir saattir canlı yayın açamadım ya, sorun oluştu. Ay dedim, baktım kimse de açmamış. Acaba dedim YT'de mi şey var, sorun var. Rümeysa abim selam demiş. Abla hani bir kere dolma kalem komedi vardı ya. Bu da o oldu. Bu gerçek oldu ama Rümeysa. İyi Allah'a şükür, sen nasılsın? Sağlık olsun ama. Aynen Rümeysa'cığım, ama dolapta buzluğa attım yaptıklarımı. Onun videosunu atacağım. O da şey oldu. Pide ekmek oldu. <laughs> Ya mayada mı unda mı ne sorun var herhalde. Yazık oldu. Bazlama yapsaydım en azından yerdik. Böyle görsel kaldı. Bir şölen gibi oldu. Dedim dur canlı yayına onu da şey yapayım, koyayım. Duvara da karton koydum ha bak, belli olur yani karton oldu. Yoksa duvar bıcık bıcık yağ olacak. Ben deyim Ahmet abi demiş. Bir tane de Ahmet YouTuber diye biri yazmış. Abla canlı aç diye. O da sen misin Rümeysa yoksa? Kız açamadım, sorun vardı. Aleykümselam abim demiş. Ben deyim Ahmet abi demiş. E nasıl gidiyor? Senin videonu izledim şey player.
Rümeysa yo abla demiş. Rümeysa selam demiş. Ben bir tek bu hesap demiş. He. Sonra baktım anime diye yazıyor. Değişik değişik ismi var. Stüdyodan baktım Ahmet YouTuber diyor. Kanaldan baktım anime yazıyor. Aynı kişi. Aleykümselam Ahmet abi demiş. Biliyorum tek bu hesap da kim acaba dedim. Nasıl gidiyor sınavlar, bitti mi Rümeysa? Var deme bana sınav. <laughs> Ay, bugün o üzücü olayı yaşadım ya. İlerliyor ilerliyor. Ben de işte biraz frenliyorum. Ben de biraz frenliyorum saatleri arttırmamak için. Kızı ikna edemiyorum. Üstüme almam deyip duruyor. O almazsa benim sigorta da yok. Ben nerede ödeyeceğim? Anca aboneleri çoğaltıp paylaştığım videoların çok izlenmesi olacak ki o zaman vereyim incelemeye. Adam akıllı bir şey olsun. İstemiyor işte. Ben diyor senin kanal alana kadar diyor ben diyor şey influencer mı ne diyorlar ya, kaç tane kanal sattı o da. Instagram hesabı sattı yazarlara. Kendi abonelerin çok vardı onun, 3000, 4000, 10.000 aboneleri vardı. Kaç kanal sattı öyle. Ben yapardım üstüme, ben alamam dedi. Ben de şimdi aboneleri bir binden bir fırlatayım diyorum ya. Bir türlü şey yapmıyor. Onunla uğraşıyorum. Bir tane abla vardı oyunda. Mucit herhalde iki tane taştan küp yaptı. Açılmayan kapıyı açtı. Bu arada Semra abla niye bilmiyorum. Oyun senin karakteri silmiyor. Girince ana ekrandasın, elimden tutuyor. <laughs> Ablanım ben senin ablanım. Kötü düşünme. <laughs> Beni de al götür diyor. Ya ben onu sildim. O şeyi de unuttum ben. Şifreyi de unuttum Asif. O ben değilimdir ya. Benden başkası <laughs> elimden tutuyor. Ablanım ben senin, ondan tutuyorum. Tanıyorum ya seni. Abla kedin yok. Ay manyak ya, onu bırak Allah'ını seviyorsan. Yapışmış sandalyeye. Kız elimi değdirtmiyor bana. Alıyorum balkona çıkıyorum oturuyorum diye. Yaprağı bile nasıl dut yaprağını pataklıyor. Deli ya. <laughs> Kafayı yedi. Öbür kamp sandalyesini bıraktı, ahşap sandalyeye yapıştı. Onda tırnaklarını da törpülüyor ya. Ben alacağım diye. Deli ya. Kız bana neler yapıyor bir görsen. O çekemediklerim onlar. Evde gördüklerim. Şey gibi, tavşan gibi koşuyor. Niye sandalyesini ellemişim diye. Bacakları birbirine dolaşıyor koşarken.
Öyle peşimde gezerken yere koymuştum hole şeyi, telefonu oradan çekmiştim. Dövüşün abla. Vallahi kötü düşünmüyorum da karakterin üzerinde ismin var. Altıda yeni arkadaşımızı gezi çıkarın diyor. Çıkar Allah Allah. Ya Asif çizgi karakter. Kız kedi beni imana getiriyor. Kedi bizi sahipleniyor ya, biz onun kölesiyiz. <laughs> Biz istediğini yapıyoruz. Minder koydum, gördün mü? Matematikte gelmez imana. Matematiğin imana gelmesi için senin ezbere bilmen lazım matematiği. E daha ne yapıyorsunuz? İyisiniz. <laughs> Kedi şimdi kapının önünde oturuyor. Mutfak camından bakıyor şeyin kapının camından. Gidiyorum o şey balkonun önüne koyduk sandalyeyi ya. Çekiyorum, bana kızıyor. Koşuyor şey tavşan gibi evin içinde koşuyor. Nerede olacak? Ben de mutfağa kaçtım zaten. Masayı kurdum bu masayı balkona çıkardım. O maşallah çok güzel 45 aldım. Olsun, hayırlısına düzelir. Diğerleri 90 100. İşte o zor olduğu için 45 alıyorsun Rümeysa. Onu da düzeltirsen onu da 100 yaparsın. Sen sözelci olma, sayısalcı ol. Ağır ama ne yapacaksın? Tıp okursun. Çıkaramıyorum ki sen oyunda yoksun ya, tuşa basıp oyuna girince kayboluyor. Ha, daha iyi öyle kaybet. İsmim dursun işte sana hatıra. Şey Niki falan unuttum şifreyi. Nasıl bulacağım gireceğim. Asif. Arkadaşa sarı papatyaları paylaşayım dedim. Abla ben kendi ablamın telefonundan geliyorum, bu sorun. Yo, niye sorun olsun? Kim dedi sorun olduğunu? Şey WhatsApp'tan video çekeyim atayım arkadaşa dedim o çalı papatyasını bak Avşa'dan aldım büyüdü diye. Kim görüyor? Sürpriz hesabından girmişsindir abi. Nereye girmişimdir? Yok ya sürpriz hesabından bilmiyorum ki, hatırlamıyorum Asif. Abla kedi de akıma uyuyor, az değil bu kedi. <laughs> Ay ben onu var ya bir seslendirsem bayılırsınız. Ben ona dedim ki bak balkonda şey yastıkta yatıyor ya, bana poz ver dedim. Anlıyor ya. Dur dedim deneyeyim bakayım kedi bir şey yapacak mı? Bak poz ver videoya <laughs> çekeceğim seni. Ay başladı sandalye benim gibilerinden sarılmaya. Dut yaprağını pataklamaya çek elini der gibi yapıyor. Bana benzemiş kediş.
Valla Asif sen onun bana şeyini atsana, linkini. Asif burada mısın? Kaç beğeni var Rümeysa? Abla kedi de akıma uyuyor <laughs> değil bu kedin demiş. Beğeni atmayı unutmayın. 4 kişi mi gelmiş? Asif bana onu Instagram'dan link olarak atsana. Karşılaştırma yapacağım Sky Oyunu 24. <laughs> Ben 2024'e mi gelmişim? Onu silerler Asif. Bir sene de olsun bak silerler. Hareketsiz olanları atarlar. Ha, 4 beğeni var, birisi beğeni. O zaman Kartal mı? Kartal selam verdi çıktı gitti. Ha, o benim kayıtlı olduğum oyunu biliyorsundur sen de. Onu bana atsana. Oyunu oyunu. Instagram'dan at bana onu. Kim beğeni atmadı? Abla Gamze ne oldu? Gamze kim? <laughs> Gamze kim? Unuttum ben. Kimi diyorsun Rümeysa? Geleni mi? Kim atmadı o beğeniyi? Yoksa Kartal selam verip kaçtı mı? Selam, selam yazdı. O da kaçtı. Yine hesap sende bir tane mi? Abla Google'da yani hesap. Bilmiyorum ki. Bir tane galiba yolladığımız. O hala orada gelmez Rümeysa. Tamam tamam atmış herkes beğeni. Azerbaycanlı. Ha gönderdim Yağmur Melek. Ha tamam tamam o engelledim ben onu. Gelmez o. O 8 yaşında ya. Bacaksızın teki. Tamam şimdi anladım. Kartal falan. <laughs> Ay, aynen. Kart kafalı gibi bir şey yapmış kendine. Merak etme başka hesapla gelir. Açmıştır yenisini. Bugün kimse gelmiyor. Valla bazen bakıyorum şey Günhan'ın hayatı yemek kanalı şeyi var. Ay çok affedersiniz. Soda içtim şey yaptı. Puf yaptırıyor. Yok bu arada silmiyor karakterini abla. 5 yıl girmeyip geri gelen kişiler vardı. Ha tamam ben benimki o zaman şey yapayım. Ne yazdım acaba? Hiç yazmamışım kenara da biliyor musun? Değil mi? Kapatıp bir daha açayım. Onun 4000 kişi izlemiş biliyor musun? 12 saat önce mi ne yaptığında canlı yayın. O dedi bana çok az kaldı dedi. Doldurdu herhalde. Ya bana abone lazım. Keşfete düşmeliyiz. Rümeysa, Asif. Bak şimdi kapatıyorum. Tekrar gelin ha. Bırakmayın beni.